Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sportage'ı inceleyeceğiz. Bu aracın bir inceleme videosu kanalımda yoktu. Ama şimdi artık oluyor. Her zaman yaptığımız gibi videoyu izlemeden önce eğer abone değilseniz sağ alttan kanala abone olup zil bildirimlerini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Önce bir aracın her zamanki yaptığımız gibi etrafına dolanalım. Daha sonra içine gireriz, donanımlarına bakarız. İki tane var burada şu an. Onları göstereceğim sizlere. Üzerindeki fiyatlar kampanyalı fiyatlar. Ama daha da indirim yapılıyor. Onu söyleyeyim. Bunlar iki bin yirmi modeller. iki bin yirmi birler var. iki bin yirmi birlerde donanımlar bayağı değişmiş. üç tane donanım kalmış. iki tane motor kalmış. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir tane benzinli motor var. yüz otuz iki beygirlik. Bir tane de dizel motor var. Bildiğimiz bir altı yüz otuz altı beygirlik. İki tane donanım paketi vardı. Onlardan da bahsedeceğim. Şu anda iki bin yirmi modeller az önce dediğim gibi iki motor seçeneğinde satılıyor. Benzinli motoru sadece cool donanım seviyesinde alabiliyorsunuz. Dizel motoru ise iki tane donanım seçeneğinde alıyorsunuz. Onlardan bir tanesi Elegance akıllı anahtar olarak geçiyor. Bir üst paket ise Elegance Plus olarak geçiyor. Şimdi şöyle bir önden başlayalım. iki bin yirmi modellerde Prestige Plus'larda sadece şu led farlar geliyor. Onun haricinde bu araçta da şu an gördüğünüz üzere bir sarı aydınlatma grubu mevcut. Halojen. Bu aracı iki bin on beşte biz de sahiptik. Hani bir önceki kasayı, o çok hoşuma gidiyordu. O zaten o kasa bayağı bir sattı. Ama onun tek dezavantajı benzinli motorlu olmasıydı. Artık bunlara da dizelle satılıyor. Hani yakıtı bir öncekinin çok da atmosferik olduğundan dolayı bunların artık böyle bir problem kaldığını düşünmüyorum. Zaten dizel bildiğiniz üzere. yüz otuz altı beygirlik dizel de bu arada bayağı iyi. Bir kaputunu açayım öncelikle, size kaputunu da göstereceğim. Dediğim gibi bu donanımı göstereceğim şimdi sizlere. Bir de Prestige paket var. Onu da göstereceğim. Prestige daha çok hoşuma gitti tabii ki. Önden çok iyi duruyor ya. iki bin on altıda geldiğinde ilk başta bunun bir şey vardı. G T donanımı diye bir şey vardı. Bu araç iki bin on altıda geldi bu kasa. Şunları çok istemiyorum ama benim hoşuma gitti ya. Bu yeni kaplan burnu olarak adlandırılan Kia'nın tasarım dili benim hoşuma gitti. Bir farları sadece led isterdim. Hani o eksik kalmış diyebilirim. Bu farlar arkadaşlar halojenler projeksiyon tipi olarak adlandırılıyormuş. Onu söyleyeyim. Bir motoruna bakalım isterseniz. Şöyle bir motoruna bakalım. Ops. Amortisör yok. Fazla ağır bir kaputta değil. O kadar aman aman ağır olduğunu söyleyemem. bir altı C R D motorumuz böyle görünüyor. Araç büyük olduğu için tabi Yani birazcık boşluk duruyor etrafları. Ama yalıtım falan iyi gibi görünüyor şu anda buradan. Üst tarafta da bir yalıtım malzemesi var. Buralarda da var. Her tarafı kaplı. Ama bir kaput amortisörü yok. Kapatmayacağım şimdi, çok ses yapıyor. Az sonra kapatırım çıkarken. Butiklerimiz var zaten. Bu bir S U V olduğu için. Üzerindeki jantlara bakalım. iki yüz yirmi beş altmış on yedi ebatında jant lastik kombinasyonları var. Lastik hız endeksiniz V olarak geçiyor dostlar. Bu araçta yapabileceğiniz maksimum kilometre bu lastiğin desteklediği iki yüz kırk kilometre olarak söyleniyor demek. Onun anlamı yani. Jantları benim hoşuma gitti. Bir tık küçük gibi duruyor. Hani bir büyüğünü ister miydim? İsterdim. Güzel duruyor. Ama onun haricinde şekli hoşuma gitti. Bıdıklarımız var. Cam tavanımız var tabii ki. Yani bu, Kia'da bunu seviyorum işte ya. Hani her şey, her şey Kia'da standart alıyorsunuz. Opsiyona pek girmiyorsunuz. Yani her şey standart olması benim çok hoşuma gidiyor. Zaten biz de bu yüzden tercih etmiştik iki bin on beş yılında. Arka görüntüsüne bayılıyorum. Arka görüntüsüne bitiyorum. Çok güzel durmuyor mu? Şöyle bir bakın. Oldukça güzel duruyor. Şu stoplar çok hoşuma gitti. Hayaletler bunda yok zaten. İşte Sportage'de benim hiç hoşuma gitmiyordu. Bu sinyal alt tarafta tampon, yani tamponun üzerinde. Bunu seven de var, sevmeyen de var. Bilmiyorum, bana aşağıda gibi geliyor. Bir bagajına bakın. Bagajı böyle derli toplu ya. Bagaj güzel. Yani güzel, cidden güzel. Şu malzeme gördüğün zaman başta, şunu gördüğün zaman kaliteli bir bagaj olduğunu görüyorsunuz. Yani hoşunuza gidiyor diyebilirim. Bir stepnesi var mı burada? Stepnesi yok gibi duruyor sanki. Bakalım alt tarafına. Aa, yok. Lastik tamir kitiyle geliyormuş demek ki. Derli toplu. Aa, şu güzelmiş. Bu led. Hani dikdörtgenimsi bir bagajı var. Yükleme falan rahat olabilir. Bununla zaten S U V olduğu için şu şekilde kapatıyorsunuz. Üst taraftan görünmüyor. Şöyle bir göstereyim. Elektrikli bir bagajı yok bunda. Bu pakette, bu donanımda yok. Plaka aydınlatmalarımız sarı. Şu çizgi güzel ya. Şu çizgi cidden güzel. Plaka aydınlatmalarımız dediğimiz gibi yok. Bir amortisörüne bakalım. Şeyine pardon, süspansiyona bakalım. Süspansiyon mu? Bağımsız mı? Bağımsız. Bağımsız bakın. Ayrı ayrı zaten bağlı. O güzel. Bağımsız olması güzel. Şu alt taraftaki piyano detaylar çok hoşuma gitti ya. Şöyle tavanı da göstereyim sizlere. Köpek balığı sırtlan temizler. Boylu boyunca bir tavanımız var. İçine bakalım bir. Yani şunu da göstereyim. O şeyi kapattım ya. Arka tarafta bakın. İçindekiler görünmüyor bu yüzden. Onu kapattığım için.
Arkadan bir başlayalım isterseniz. Evet, arkadan başlayalım. Üst kısımlar sert. Buna zaten alışığız. Hani tüm bu C sınıfı S U V'lerde sert. Onun haricinde buralar dostlar deri. Yani şu hissiyat güzel. Buralar deri. Bakın şu detaylar yani piyano black tamam çizilecek ama güzel duruyor bence. Benim hoşuma gidiyor. Şurası çok küçük kalmış ya. Böyle büyük bir arabada burası küçük kalmış bence. Ama şu rahatlık çok iyi ya. Cidden çok iyi. Şuradan bakayım ayarlanabiliyor mu be? Sırtlık ayarı da bunun vardı benim bildiğim kadarıyla. Evet var. Oh, şu an tam geri yasladım. Tam uzun yolluk şu an yani. O kadar rahat ki. Cep fileleriniz var burada. Şaft tüneli hiç yüksek değil. Üçüncü kişi eğer oturacaksa burada çok rahatlıkla oturabilir. Arka havalandırma menfezleri burada güzel. Olması güzel. Altta da bakın bir tane U S B şarj yeri var. Bir tane de on iki voltluk çıkış yeriniz var. Koltukları bir göstereyim. Kol dayamanız da bu arada var. Bagaja ulaşım buradan yok. O eksik. Şu koltukların şu şeyi hoşuma gitti. Hani buralar deri, yanlar deri, orta tarafların kumaş olması. Hani alkantara olsa da güzel olabilirdi. Ama yani tam deriyi ben sevmiyorum. Hem sarkma yapıyor, hem çok terletiyor ediyor falan. Bakın dediğim gibi koltuk şu ana kadar yatık. Görebiliyor musunuz? Şu referans olarak kapının eğimini alın. Bakın bayağı onunla aynı derecede yatık yani. O güzel. Cam tavan buradan böyle görünüyor bakın. Komple bir cam tavanımız var. Arkadan bu kadardı dostlar. Ön taraf zaten bana göre ayarlı. Hani biz sadece bir tık daha belki ileri gidebilir. Diz mesafesi böyle. Ben bir seksen üç boyundayım. Başım da şu an herhangi bir şekilde değmiyor zaten. <laughs> Yaslandığım için hiçbir şekilde değmiyor. Önünü buradan göstereyim. Bir de Astra Prestige'e bakacağız. Bunu bir bitirelim. Farklarına bakalım beraber, neler var neler yok. Donanımlı ya. Girişi bile donanımlı yani Sportage'ın. Bu yüzden bize tercih etmiştik. Bakın alt tarafta giriş çalışması var. Kapılarda Sportage detaylarımız var. Elektrikli koltuk bunda yok. Baldır sadece bel desteği var şurada elektrikli. Onun haricinde elektrikli koltuğu yok. Koltuklar bu arada rahat olduğunu belirtmek isterim. Üst kısımlar hafif bir yumuşak. Altı doğru indiğinizde bakın buralar deri. Ya şu kalite güzel işte bakın yani. Çok siyah görünüyor ama güzel. Onun haricinde burası sert birazcık. Ama buranın deri olması güzel. Dört cam tabii ki otomatik. Tek tuş var mı? Sadece önlerde tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Tek bir kere de. Arkada bir basılı tutmanız gerekiyor. Kilit tuşlarımız, arka kilitler, arka cam kilitleri. Aynı ayarlamalar da buradan yapabiliyorsunuz. Açma kapatma da tabii ki de var. Birazcık geri alayım koltuğu, daha rahat göstereyim sizlere. Direksiyonumuz böyle. Yan taraftan başlayalım. Buradan şu gösterge var ya, bakın zaten buradan görebiliyorsunuz. Bunun aydınlığı ayarlıyorsunuz. Yukarı aşağı yaparak. Farın yükseklik alçaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Start stop buradan çıkartabiliyorsunuz. Burada ne varmış? Yani burada sigortalar var. Açmayacağım o yüzden.
Bunda altı hoparlörü var dostlar. Prestige Plus olması lazım sanırım. Evet, Prestige Plus'ta sekiz hoparlörlü bir ses sistemi var. Onda özel bir ses sistemi vardı, opsiyon. J B L'in opsiyon bir ses sistemi var. O cidden güzel olurdu yani o olsaydı. Hani bu paketlerde bile olsa iyi olurdu da tabii düşük paketler bunlar, giriş paketleri. Direksiyon derisinin hissiyatı çok güzel. Hani Almanlardan falan hiçbir şekilde aşağı kalır bir yanı yok, onu söyleyebilirim. Tuşların şu hissiyatı sağlamlığı hissettiriyor. Zaten Amerika'da bu yüzden Hyundai, Kia gibi Kore markaları çok satıyor. Kore ve Japon çok satıyor. Hani çok sağlam yapıyorlar. Yani şu mesela bozulmayacağını bana hissettiriyor. Ne şunun üzerindeki yazı gider ne bozulur yani. O bana onu hissettiriyor. Hani çok tok her şeyi. Direksiyon böyleydi. Onun haricinde burada otomatik farlarınız var. Şuradan gösterebilirim sizlere. Otomatik far ayarınız var. Otomatik silecekleriniz bunda var. Bakın oto yazısı şurada zaten. Ekran tabii birazcık eski kaldı. Hani biraz eski yani. Şöyle açayım hatta göstereyim. Yani bayağı bir eski kaldı. Onu belki değiştirebilirler yenisinde. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikilerde. Bu ekran yeni geldi. iki bin on altıda bu ekran yoktu. Biraz daha küçük bir ekran vardı. Bunu bayağı büyütmüşler. Denedim ama maalesef açılmıyor. Anahtarı da alamadım şu an. Ee, bakın anahtar giriş çalışımı zaten burada var. Onu dışarıda bahsetmiştim. Şu tasarım hoşuma gidiyor. Şu hoşuma gitmiyor sadece. Derin gibi göstermek için buraya dikiş atmışlar. Bu benim pek bir hoşuma gitmiyor aslında, onu söyleyeyim. Bence hoş değil. Bakın buralar bile yumuşak. Hani şuralar eliniz uzak olan yerler bile yumuşak. Ben burası ayrı bir parça olunca dedim acaba sert mama yok, yumuşakmış. İç mekanı böyle görünüyor dostlar. Fena bir iç mekanı değil yani. Çok sırıtmıyor, onu söyleyeyim. Eski kalmamış şu an bence. Benim görüşüm. Bu yeni ekranla biraz daha kurtarmışlar. Keşke açabilseydik ama açamıyorum şu an bunda. Radyo, medya gibi bu ayarları arama, işte track izleme ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Ben her şeyin böyle dijital olmasının taraftarı değilim. Klimanın şu şekilde olması benim daha çok hoşuma gidiyor mesela. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Mesela yeni Golf'te falan ya da ne bileyim yeni nesil araçlarda direkt aklıma Golf geldi ama çok dijital. Şu bence klimanın böyle olması lazım. Manuel olması lazım. Benim şahsi düşüncem. Bluetooth'unuz falan tabii ki de var. Klima ayarlarını buradan yapıyorsunuz. İklimlendirme ayarlarını yani buradan yapıyorsunuz. Bir tane U S B'si var. Type-C belki gelebilir yenisinde. Şu an o yok. Kablosuz şarjımız falan bu pakette yok. Onlar Prestige Plus'ta geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Vites topuzu çok hoşuma gidiyor. Cidden çok şık duruyor. Benim hoşuma gidiyor yani. Derisi falan hissiyatı güzel. Ya araba hep böyle bir tok hissettiriyor bana şu an içinde olduğum için. Yani hiçbir şekilde bakın bir esneme falan hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde. Burada içi bayağı derin bir kol dayama altı gözünüz var. Onun haricinde ileri geri gitmiyor ama tam zaten kolunuzun köşesine destek veriyor. Hoş duruyor. Bunun G T ayna vardı. O çok iyiydi ya. Aklıma şimdi o geldi. Drive mode var. Yokuş iniş destek sistemimiz var ve bu çok güzel iş yapıyor. Böyle tak turk tak turk E S P ile beraber çalışıyor. Cidden yokuştan aşağı sizi <laughs> güvenlendiriyor. Elektronik park freniniz var. Auto hold'unuz var ve buradan da park sensörlerini açıp kapatabileceğiniz bir yer mevcut. on iki voltunuz var. Çakmaklık var.
İşte bir tane Type-C olsa belki yenisine gelse iyi olur. Buralar sert dostlar. Buralar yumuşak. Ya görüntü güzel. Şu dikiş sadece olmasaymış bence. Benim şahsi görüşüm. Amortisörlü bir torpidomuz var. İçi kaplı değil. Ama soğutması var mı? Şu an göremedim. Yok gibi duruyor. Sarı bir ışığınız var sadece. Bu şekildeydi. Koltukları da bir daha buradan göstereyim. Şimdi isterseniz gidip bir de Prestige'e bakalım. Ne farklılıklar var ne yok. Elektrokrom dikiz aynanız. Hala bu şekilde açıp kapanıyor. Bakın şu açık kalsa bile ama merak etmeyin. Şöyle üzerine gelince kapanıyor. Elektroniğe bağlamamışlar onu. Sunroof kontrolleri buradan. Işıklarını açalım. Ha, bunlar L E D, en azından bu güzel duruyor. L E D iyidir ya. Gözlük de var burada sunroof'tan. Sunroof ekledikleri için gözlükten kaçmamışlar. Gözlüğünüz hala devam ediyor. Hadi bir de gidip Prestige'e bakalım dostlar. X sizin incelemesini ister misiniz? Onu da yorumlarda paylaşırsınız. Onu da yaparım isterseniz. Cidden çok kaliteli bir araç o da. Hadi şimdi gidelim bakalım. Kia markası bizim ülkede hani bir önceki çok sattı da hani o zamanlar tabii fiyatlar da düşüktü. Hani iki bin on beşte biz bunun en fullünü almıştık. Premium'unu. Premium'du yanlış hatırlamıyorsam bizim aldığımız. seksen bin liraya almıştık ya. Ye-, pardon yetmiş beşe mi almıştık? Ya yetmiş beşe seksene almıştık. Ah nereden nereye? Dostlar bu Prestige bir altı bu da. D C T şanzıman çift kavramalı. iki bin yirmi model. Bu dört çarpı dört ama. Üzerindeki fiyat listesi şu an bu. Donanımları da şöyle bir göstereyim. Siz buradan durdurup bakarsanız donanımlarına daha rahat. Bu şekilde bir donanım listesi var. Ee, şeyden bahsedeyim. Ö T V muafiyetiyle eğer alacaksanız bu aracı bir altı düz vites benzin olanı şu an Ö T V muafiyetinde iki bin yirmi bir olarak alıyorsunuz. iki bin yirmi değil. Onu da belirteyim. Biz zaten şunun dışına falan bakalım. Şuraya çok güzelmiş ama be. Park sensörleri falan var. Buradan bakın frenlerin oraya soğutma da gidiyormuş. Bu güzelmiş. Bu renk çok güzel. Hani piyano black, chrome bu renk güzel durmuş. Tatlı bir renk yani. Yani tabii bu jantlar varken diğeri birazcık sönük kalıyor. Bu çok güzelmiş ya. Continental Sport Contact beşlerle geliyormuş bir de yani. Bayağı iyi. Boyutu neymiş? iki yüz kırk beş kırk beş on dokuz ebatında W bir hız endeksi var. iki yüz yetmiş kilometre bölü saat son hızı olduğunu söyleyelim bunun. Lastikler o şekilde dayanıyor. All wheel drive yazısı var burada dört çarpı dört olduğu için. Dediğimiz gibi Ö T V muafiyeti alırsanız eğer, e, bir altı manuel almanız lazım. O fiyatların üzerine de ekstra indirimler oluyormuş, onu söyleyeyim. E, tam tabii ki alamıyoruz, doğru değil dediler. Haklılar. Tam fiyat listelerini açıklayamıyorlar ama onun üzerine eğer birebir görüşme yaparsanız fiyat listelerinde bir indirim oluyormuş. Kamera diğerinde var mıydı? Tam hatırlamıyorum ya. Az öncekinde <laughs> pek dikkatimi çekmedi. Bagajı aynı.
Lastik tamir var yani. O elektrikli bagajı yok. Prestige Plus'ta vardı. Bir üst pakette vardı bunun. İçine bakalım bir de. İçinde farklılıklar var mı? Şimdi kapının içine falan bakınca burada bir farklılık ne var? Koltuk ısıtma var. Ya bu araçta bile koltuk ısıtma var. Bizimkinde de vardı iki bin on beşte. Hani Kia cidden donanım olarak hiç cimri değil yani. Baya baya dolu araçlarla geliyor. Burası yine sert. Buralar deri. Az öncekiyle aynı. Koltuk yapısı da aynı. Bakın şuradan sırtını ayarlayabiliyorsunuz koltuğun. Dikliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bagajı arttırabiliyorsunuz ya da yani ne bileyim rahat rahat oturup yolculuk edebiliyorsunuz. Burada da bir bagaja ulaşım yeri şu anda yok gördüğüm kadarıyla. Farklılıkları var mı diye bakıyorum. Şu anda arkada herhangi bir farklılık göremedim. Bir öne bakalım. Bunda tabii şey var. E, sürüş gündüz farlar var. L E D olarak onlar var. Onlar açılıyorsa bir göstereyim sizlere. Bundakiler L E D. Heh, bakın bunlar L E D. Sürüş vardı gündüzler, bunlar L E D. Diğerinde halojende. Arkaya da bakalım bir. Dörtlerdeki mi? Bir dörtlere de bakın isterseniz ne var ne yok. Nasıl görünüyormuş bakalım dörtlere de. Evet, dediğim gibi alt kısımda bakın. Böyle. Öne de bakalım. Dörtlerine. Aynalar L E D. Bunlar da halojen. Evet. Bir önüne de bakalım dostlar. İçine yani. İç ön kısma bakalım ne varmış. Farklılık. Gördüğüm şu an neler varmış onlara bakayım. Start stop falan diğerinde de vardı. Direksiyonda bir farklılık falan göremiyorum. Muhtemelen ekran içinde falan farklılıklar vardır. Sol kısımda zaten buralar aynı. Herhangi bir farklılık yok. Az öncekiyle aynı yani. Bir farklılığımız burada yok. Sol kısımda burada da herhangi bir farklılıklar yok. E, donanım olarak gözüme çarpanlara bakıyorum ben zaten donanımlarını göstermişim sizlere. Klimamız gene burada aynı. Fakat burada bir direksiyon ısıtma ve koltuk ısıtma menüleri var. Ah, şu ekrana keşke açabilsem, bir bakmak isterdim ekrana ya. Açamıyorum ama maalesef. Keşke onu bir açabilsem. dört çarpı dört olduğu için tabii ki burada lock kilidiniz var. Diferansiyel kilidini buradan kilitleyip açabiliyorsunuz. O özellik var ve güzel. Başka bir farklılık yok gibi duruyor şu anda. Bakıyorum ama. Donanım listesini zaten dediğim gibi gösterdim. Bakarsınız oraya. Burada aynı. Bir farklılık burada da yok. Herhangi bir farklılık bu kısımlarda yok dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Fiyat listesini dediğim gibi üzerine indirim yapıyorlarmış. Gördüğünüz fiyatların üzerine ekstra indirimler de yapıyorlar. Buraya gelip birebir görüştüğünüz takdirde eğer fiyatları veriyorlarmış. Onu söyleyeyim. Buradan bitirelim videoyu. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer videolarımı beğeniyorsunuz, içeriklerimi beğeniyorsunuz, bana destek olmak için hemen sağ alttan kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve videoyu beğenirseniz bu videonun önerilenlerin çıkmasına yardımcı olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.